Biraz önce önemli bir bilgilendirme videosuyla karşılaştım. Bunu da size hemen aktarmak isterim ki sizler de kontrol edebilin. IBAN'ınıza gelen EFT ya da havalelerde eğer açıklama yapılmadıysa ve bu açıklama kısmı diğer seçeneğiyle size gönderildiyse vergi sisteminde otomatik olarak bu kira getirisi geliri olarak gözükmekte ve tanımlamakta. Kira getiriniz geliriniz olmasa bile otomatik olarak sisteme böyle düştüğü için kontrol etmeniz lazım. Bu size bilgilendirme ve uyarı yapılmıyor. E-Devletinizden kontrol ettiğinizde çıkıyor. Bunu da aşamalarını hemen tek tek anlatıyorum. E-Devletinize giriş yapıyorsunuz. Ardından arama kısmına dijital vergi yazıyorsunuz. Zaten ilk seçenekte çıkacak. Tıklıyorsunuz ve hemen bir sekme çıkacak. Gelir İdaresi Başkanlığı diye ona tıklıyorsunuz. Uygulamaya git diyecek. Uygulamaya gidiyorsunuz. Ardından sizi Dijital Vergi Dairesi sayfasına atacak. Buradan hemen mali bilgilerime giriyorsunuz. Mali bilgilerimden kira gelirlerime giriyorsunuz. Kira geliriniz olmasa bile kontrol etmek zorundasınız. Çünkü IBAN'ınıza açıklama yapılmadıysa, diğer seçeneğiyle gönderildiyse otomatik kira olarak algılıyor sistem. Benim 2025'te yok, 2024'te yok, 2023'te yok ama 2022'de açıklama yazılmadığı için gelen EFT'lerim kira geliri olarak gözükmekte. Kontrol etmenizde fayda var. Aynı şekilde 2021'de eğer bu sayfaya girmeseydiniz ve kontrol etmeseydiniz işleyen bir cezaya tabi tutulabilirdiniz. Fakat şöyle yapıyorsunuz. Dilekçe oluşturarak itiraz ediyorsunuz. Hemen incelendikten sonra zaten kira geliriniz ve getiriniz yoksa iptal ediliyor bilginize.